Neye başlayalım?
İşte memleketten gelen zeytinyağı, ceviz, bir chicken hazırlatıp gönderdim onunla birlikte.
Evet, buradayım.
Zeytinyağı ben viski şişesinin içine koymuştum. Onu viski zannetmiş, saklamış bir Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin olduğu bir güne.
Balonlara bakmaya geldik buraya. Şu balona bak. Yemeğini vereyim ben. Tamam, verdim. Hadi gidelim.
Bütün arkadaşlarını çağırmış.
Tamam.
Hangi viskiydi? Daniel. Daniels kardeşim. Daniels diye bir
Ben de
Bak İngilizce öğretsin sana. Çekirdek. Ben sana bilirim gerçekten. Benim için gerek yok.
Evet, geldik. Şu sandığı açayım, birileriyle savaşayım.
Sonra işte bütün gün alışveriş yapmışlar. İşte viskinin yanında bir viski çeyiz. Doldurmuşlar böyle bardaklara.
Tamam, hadi açıl. Açıldı.
Liquor, liquor, liquor.
Tamam.
Kıvamını bakınca demişler bu hani nasıl oldu?
Şimdi bu kırmızı kılıcı aldım.
Onun dışarı mı almışlar?
Bu hayalet kılıç.
Ve
Gelin bakalım canlı hayaletler. Aa, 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 aa. Evet. Geliyor.
Nasıl gibi görünüyor? Şu an zeytinyağı çıktı. Bir şey söyleyeceğim. Senin bana arkadaki beraber gelen beyaz gömlekli
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.